Evet, selamünaleyküm hocalarım. Şimdi bugün sizlerle beraber sınava az bir süre kalmışken çıkmış soruları nasıl çözmemiz lazım? Çıkmış soruları çözerken bunu nasıl daha verimli hale getirebiliriz? Bunlara değinmiş olacağız inşallah. Dostlar, şimdi bu çıkmış soruları Zarif Muallime hocamız ders ders ayırmış. Bu da bizim için güzel bir kolaylık oluyor. Tefsir, Kur'an bir arada, hadisler ayrı bir yerde vesaire. Güzel olmuş. Ellerine sağlık, Allah razı olsun. Şimdi şu 8. sorudan bir örnek vermiş olalım hocalarım. Çıkmış soruları çıktı aldınız. Bu 8. soruyu çözeceksiniz. Şimdi bunun cevabı B. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Uhud gazvesi hakkında Bakara suresinde değil de Ali İmran suresinde ayetler geçmiş oluyor. Bunun cevabının B olduğunu biliyorsunuz. Hemen bu soruyu geçmeyin. Tamam ya, ben bu soruyu çözdüm. Uhud Bakara'da değil de Ali İmran'daydı. Hemen bu şekilde kapatmayın olayı. Evet biliyorsunuz. Çok güzel, tebrikler. Lakin diğer şıkları da bir analiz edin. Misal, Huneyn gazvesinin Tevbe suresinde geçtiğini biliyor muydunuz? Enfal suresinde Bedir gazvesi geçiyor. Bunu biliyor muydunuz? Eğer bilmiyorsanız hemen bir yandan not defteriniz yanınızda olsun. Notunuzu alın. Bedir, Enfal. Bir yandan da şunu düşünün. Peki Bedir gazvesi başka hangi surelerde geçiyordu? Nasıl geçiyordu? Mesela Batşe-i Kübra olarak Duhan suresinde geçiyor. Aynı zamanda Ali İmran suresinde de geçmiş oluyor. Bu üç tane surede yer alıyor Bedir gazvesi. Bunları biliyor musunuz? Biliyorsanız bile hemen o çıktının üzerine yazın. Yani C'nin yanına Enfal olduğu gibi altına Ali İmran, Batşe-i Kübra, Duhan vesaire. Bu şekilde yazın ki hem yazarken tekrar etmiş olun hem de konuya hakim olduğunuzu görün, motivasyonunuz artmış olsun. Şimdi Huneyn'i biliyorsunuz, Bedir'i biliyorsunuz. Aa, Hendek hiç ben okumadım ya. O da Kur'an'da geçiyormuş. Hangi surelerde geçiyormuş? Ahzab suresinde. Hiç denk gelmedim. Acaba Hendek'le alakalı başka bir surede yer alan bir şey var mı? Bunu anlamanız için ne yapabilirsiniz? Bir, konu anlatım kitabınıza bakabilirsiniz. Orada Hendek gazvesi hakkında bilgi verirken ayetleri de veren kitaplar var. Mesela benim kitabım bunu yapıyor. Hangi gazve anlatıldıysa o gazvenin altına hangi surede yer aldığı da verilmiş oluyor. Aynı zamanda en sonunda tablolu bir şekilde işte olay, sure ilişkisi detaylı bir şekilde verilmiş oluyor. Şimdi konu anlatım kitabınız diyelim ki benimki yok, başkasınınki var. Diyelim orada da bulamadınız. Ne yapabilirsiniz?
Hocalarım hemen Google'a Hendek gazvesi hakkında ayetler yazabilirsiniz. Veya diyelim burada gazve hakkında değil de başka bir kavramdan bahsediyor. Misal ne olabilir? Hemen 12. sorumuza bakalım. Hocalarım mesela burada Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerini inkar eden ve bunun sonucunda cezaya muhatap olan bazı topluluklardan bahsedilmiş. Hangisi bunlardan birisi değildir? Bunun cevabı A. Ashab-ı Uhdud. Çünkü onlar peygamberlerini inkar ettiklerinden dolayı değil. Kur'an'da anılmalarının sebebi onlar inanan Hristiyanları, o zamanki Hristiyanlar mümin olmuş oluyor. Yahudi Zünüvas Hristiyanları Yahudi yapamadığından dolayı onları çukurlara atıyor. Ateşli çukurlara. Orada onlara inançlarından dolayı işkence yapmış oluyor. Ve bu ateşe atanlar için Ashab-ı Uhdud denmiş oluyor. Yani cevabımız bu yüzden A. Şimdi diyelim ki siz bunu bilmiyordunuz. Ne yapabilirsiniz? Ashab-ı Uhdud yanına bir de Google'a TDV yazın. TDV. Hemen orada site çıkıyor. Onun hakkında bilgi edinebilirsiniz. Detaylı bir şekilde okursunuz. En azından okuyacağınız, yani makaleyi açtınız. Hocam bu makaleler çok uzun. Ben bunları okursam çok zaman kaybederim. Zaten vakit daraldı diyorsanız hocalarım Ashab-ı Uhdud hakkında TDV'nin sitesinde orada turuncu bir şekilde en azından böyle bir satırlık, 1,5 satırlık bilgiler yer almış oluyor. Orayı bilin, orayı okuyun. Yani nereden kurtarırsanız kârdır. En azından TDV'ye bir giriş çıkış yapın. Onu okudunuz. Eğer vaktiniz varsa en azından o alt makalenin bu ilk paragrafını bir okuyun. Ne anlama geldiği hakkında geniş, kaba bilgi genelde orada verilebiliyor. Bazen işte uhdud ne demektir vesaire onlara giriyor. Bazen de kaba bilgiyi orada verebiliyor. O bilginin içeriğine bağlı biraz da. Dolayısıyla bilmediğiniz bir şey olduğu zaman kavram olur, isim olur, bu gibi ashab-ı uhdud vesaire olur. Bunlar hakkında en sağlam bilgiyi TDV'den alabilirsiniz. TDV'yi niçin önermiş oluyor yazarlar? Bizler niye önermiş oluyoruz? Çünkü ÖSYM genelde TDV'nin içerisinde yer alan olayları, isimleri, hikayeleri direkt sınav sorusu olarak karşımıza çıkartabiliyor. Şimdi dostlar 8. ve 12. soruyu bu şekilde değerlendirdik. Şimdi gelelim 9'a. Başka bir teknik söylemiş olacağım. Şimdi burada vahiy ile alakalı bir takım terimlere değinmiş. Hangisi bunlardan birisi değildir demiş oluyor. Bunun cevabı E.
Mecazi. Öyle bir şey yok. Vahiy ile bağlantısı yok. Şimdi siz bunun bu olduğunu, E şıkkı olduğunu anladınız, bildiniz. Ne yapacaksınız peki? Bir bilgi edinmeyeceksiniz sadece. Bunu 5 bilgiye çevireceksiniz. A şıkkı hadari ne anlama geliyordu? Hemen yanına yazayım. B'yi yazayım. C'yi yazarken eğer ki fazla düşünüyorsanız, biraz böyle zorlanıyorsanız hemen konu anlatım kitabınıza veya özetinize bakın. Oradan bilgiyi tekrar etmiş olun. Soru çözerken bize şunu fısıldamış oluyor. Kardeşim sen konu anlatımını bitirdin. Kaç tane soru bankası çözdün? Kaç tane deneme çözdün? Hadi bakalım şimdi çıkmış soruları yapabilecek misin diyor. Çıkmış sorularda eğer ki sorularda zorlanıyorsan, soruyu çözdün, doğru cevabı buldun. Lakin oradaki şıklar arasında çok fazla zorlanıyorsan, ya bu ne anlama geliyordu, unuttum, bilmiyorum falan yapıyorsan sana fısıldıyor. Diyor ki git o konuya bir daha bak. Git o konuyu tekrar et. Buna çalışmadıysan bak çalış. Çünkü ben bu sene E'deki şıkkı sordum. Seneye B'yi sorabilirim. A'yı sorabilirim. Bunu bize fısıldamış oluyor. Hocalarım, asıl ölçümüz falanca hocanın denemesi veya soru bankası değildir. Çıkmış soru elimizde gerçekten çok fazla var. Yani 1200'den fazla var şu anda. MBSTS, ÖABT ve DHBT ile birleştirince bayağı bir soru verimiz oluyor. Şimdi bunları çözerken her birinin 5 tane şıkkı var. Siz bunların her birinin yanına bir şeyler yazabiliyorsanız, bir şeyler hatırlayabiliyorsanız o halde artık konuya hakimsiniz demektir. Yani 1200 tane soru olduğunu varsayalım. Hiçbirisinin şıklarını yazmadınız. 1200 tane sağlam bilginiz var demektir. Şıkları da biliyorsanız bunu 3000'e 4000'e çıkartabiliyorsunuz. Bunun yanında çıkmış sorulardan daha da fazla hakimseniz, yani hocam bunu sormamış ama ben şu konuya değinebilir diye oraya da iyi çalıştım deyip de hazırlık yapıyorsanız o zaman bu bilgiyi zihninizde canlı tutmuş oluyorsunuz. Yani 6000 7000 bilgiyi zihninizde sağlam bir şekilde toparlayıp sınava girmiş olacaksınız demektir. Yani eskisi gibi değil hocalarım. Artık böyle çıkma soruya bakayım geçeyim öyle bir şey kalmadı. Bunu en fazla açıktan ön lisans okuyanlar yapabilir. Artık öğretmenlik, DHBT'yi kazanmak vesaire daha çalışma istiyor, verim istiyor. Özellikle bayanların DHBT alanında çok daha iyi çalışması lazım. Çıkmış sorulara bu şekilde çalıştığımız zaman verimi arttırmış oluruz. Hocam falanca hocanın yayınını çözdüm. 50 neti geçemiyorum, 55 neti geçemiyorum. Ama çıkmış sorularda çok doğru yapıyorum. Şıkların birçoğunu yapabiliyorum. Asıl ölçü işte budur hocalarım. O zaman gönlünüz mutmain olsun. Genelde öğrenciler hep böyle kendini eksik hissedebiliyor. Hocam çalışıyorum ama halen yapamıyorum gibi geliyor. Yapamayacağım gibi geliyor. Hiçbir şey bilmiyormuşum gibi geliyor. Bunlar zihnin bir aldatmacısıdır.
Dostlar, bu neredeyse öğrencilerin %90'ında yaşanan bir duygu. Dolayısıyla moralinizi bozmayın. Çıkmış sorular bizim asıl ölçümüzdür. Oradaki dediğim şıkları da biliyorsanız, bir şeyler yazabiliyorsanız o halde sizin için artık tevekkül kısmı yerine gelmiş olur maddi anlamda. Bir de manevi çalışmamızı yapalım, duamızı edelim. Gerisi teslimiyettir. Rabbim çalışmalarınızı faydalı eylesin, muvaffak eylesin. Allah'a emanet olun.